Harun Reşit Behlül Dana Hazretlerine Ramazan günü demiş ki, ey hocam, akşam camiye gittiğinde namaza gelenleri bir çağırsan, sarayda ağırlasak, yemek versek ve dua etseler demiş. Bunun üzerine Behlül Dana Hazretleri ikindi vakti namaza gider ve saraya üç kişiyle döner. İftara yakın Sultan Hazretleri sofraya geldiğinde, hocam gerisi nerede cemaatin, niye üç kişi geldi der. Behlül Dana ise Sultana yani Harun Reşid'e, çünkü bu üç kişi geldi namaza. Ben namazdan sonra kapıya geçtim, herkese sordum. İmam Fatiha'dan sonra hangi sureyi okudu diye bu üçü cevap verdi. Diğerleri herhalde başka hallerdeydi, başka şeyler düşünüyorlardı dedi. Siz bana namaza gelenleri getir dediniz, camiye gelenleri getir deseydiniz yüz yüz elli kişi vardı deyince sultan biraz tebessüm ederek, biraz da burukluk içinde, ya hocam yazıktır ya bu ne vurdum duymazlık, ah ah diyerek oturup iftarını yapıyor. Bizler de kendimizi sorgulayalım. Bizler namaza mı gidiyoruz yoksa camiye mi gidiyoruz? Akşama kadar zikir mi çekiyoruz yoksa dedikodu mu yapıyoruz, gıybet mi ediyoruz? Ya elimizdekileri düzelteceğiz ya da dilimizdekileri. Zira Allah ile dalga geçilmez.